Allah Allah.
Oh.
<laughs> Ya oğlum müziklerin gidin artık, manyak mısınız ya?
Evet. Ne diyorduk en son? Bir kız sana bakıyordu. Abi sevdiğim kız en yakın arkadaşımı seviyor. Çıkmaya başladıktan sonra kız da gidip... Arkadaşlar size bir hikaye anlatayım. Bir anımı anlatayım. İnşallah YouTube'da çok yayılıp da insanlara denk gelmez.
Hi YouTube. Hi. Hi YouTube.
Üniversitede bir kıza çok aşık oldum. Bak bu benim için çok özel bir konudur bu arada. Çok özel bir konu. Ne olur dikkatli yorumlar yapın. Hayatımın kritik noktalarından bir tanesidir bu. Denk getirip okula giderken böyle şey yapıyordum.
Bak bak.
Onun hangi yoldan geçeceğini hesap edip aynı saate denk getirip böyle peşinden giderek gidiyordum okula falan. Bu böyle bir süre devam etti. Ama kız böyle maddi açıdan kuvvetli bir kız. Çok güzel bir kız. Ondan sonra ama kız bir gram bakmıyor abi.
Abi Yeditepe'yi koymuş bir de ya, Allah kahretmesin.
Dönüp bakmıyor bana. Bu böyle ben kuruldum, kuruldum, kuruldum. Bayağı geceleri böyle heyecanlı uyuyorum. Sabahları okula gitmek istemem. Okula gitmek istiyorum. Kalkıyorum işte süsleniyorum püsleniyorum böyle.
Bu arada o zamanki bekar evim aynen böyleydi bu arada, yalan yok.
Bir afralar, bir tafralar, bir tripler.
Hurdalık gibiydi.
Bir iki tane de yakın arkadaşıma anlattım bunu. Dedim böyle böyle ben bu kıza çok aşık oldum lan, tutuldum, çok güzel kız değil mi falan diyorum böyle. Diyorum böyle. Birkaç defa arabasına gittim, not yazdım.
<laughs> Benim arabaya bak.
Öyle şey not ama sapıkça değil böyle. Gülen yüz. Limon. <laughs> Limon çizip koydum. Bu tipe bakmadıysa arkadaşlar yani kızları nasıl modelliyorsunuz kafanızda bilmiyorum ama ha yakışıklı çocuktur ben hemen gideyim falan. Böyle değil hepsi yani.
Kız da kızıl yapmış ama. <laughs>
Böyle bir şey yok.
Oha. Oğlum çok iyi videoymuş lan.
Aradan bir süre geçti. Tam net hatırlamıyorum. Kopuk kopuk anlatıyor olabilirim. Belki 2 aydır.
Bu Zippo'yu ben o yayında sürekli oynadım mı böyle yoksa kendi mi koymuş?
1,5 aydır. Kızla hiçbir ortak noktam yok. Kızın yaşadığı hayat benim yaşadığım hayatla tamamıyla farklı. Bir tek
Hayır oğlum oynamadım, öyle bir şey yok ya. Kafa siker oğlum o. Oğlum niye çıkmadı lan bu sefer? Oğlum benim Zippo'm yok ki o zaman.
demiyorsun.
Yani kullanmıyordum.
Anlamıyorum. 5
Bak Zippo yok.
saatlerce durup
Hayır oynamadım, bilmiyorsunuz işte, yok al.
ben bunu sırtlayabilirim. Gör al mesaj al. Demeyen. Kızla hiçbir tepki farklı ben. Aa, bunun arkasından şu ortak nokta,
Yok abi yok, o şu an oynuyorum diye belki koymuştur.
ortak arkadaşımız var. O ortak arkadaşım da bir kız ve de böyle benle hafiften ilgileniyor, flörtleşiyor.
Farklı bir tek ortak arkadaşımız var. O ortak arkadaşım da bir kız ve de böyle benle hafiften ilgileniyor, flörtleşiyor falan. Ona da hani şey yapamıyorum. Ayıp olmasın diye. Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlarki en yakın ayıp olmasın diye. Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlarki en yakın çocukluk arkadaşım.
Hayır abi oynadın, izleyici söyle.
Bana dedi ki ben aşık oldum. Çok da aşık olan, daha önceden bir şeyler yaşamış biri değil. Ben aşık oldum dedi. Harbi mi ulan aa falan bilmem ne. Benim aşık olduğum kıza aşık olmuş abi. Yani şöyle böyle dizi senaryosu gibi düşünmeyin bunu.
<laughs> Orta parmak çıkarıyor.
Zaten Yeditepe'de herkesin kendi ortamı ve böyle kendi çevresi var. Benim canciğer en yakın arkadaşım. Gerçekten biriyle aşk yaşasın, ilişki yaşasın çok isterdim. Çok istiyordum mesela. Biraz içine kapanık, kızlara açılamayan, bu konuda çok tecrübesi olmayan biriydi. Öyle bir şey duyunca ondan ilk defa <laughs> az içmedim lan bu şarkıyı. Yok. Tam böyle ay ananı sikeyim nasıl lan falan. Böyle bir mala bağlıyorsun birkaç saniye. İşte diyorum ya hayatımın en büyük sınavı diye. Çünkü yaşlarımız da 17 değil yani. Yapsam
Bir dakika, bir şeyi merak ediyorum. Aa babam geldi.
alttan arkadan iş yapmışımdır. Çünkü babam beni böyle yetiştirmedi. Benim de yaratılışımda bu yokmuş gibi
Aa sonuna bak. Dur oğlum. Çok ya şunu full izlemek istiyorum yani şey olmasa anlatmasam.
olmarımla hareket ediyorum. Bir yanımda en yakın arkadaşım ilk defa aşık olmuş. Bir yanımda benim 2-3 aydır stalkladığım, çok beğendiğim, gerçekten böyle akşamları arada böyle önüme bir duble rakı koyup böyle o karşımdaymış gibi şeref yapıp içtiğim kızdan yani. Kız. Bir yandan çok takığım böyle şeylere. Yani ben hayatımda hiçbir zaman, bakın bu size kulağınıza küpe olsun. 32 yaşındayım ve beni çok mutlu ediyor bu durum. Kimsenin ne kız arkadaşına, ne sevdiğine, ne bacısına, ne değer verdiği herhangi bir insana ne göz koymuşumdur, ne de alttan arkadan iş yapmışımdır. Çünkü babam beni böyle yetiştirmedi. Benim de yaratılışımda bu yokmuş gibi olmuyor. Ve de bu noktada da işte bu tarz sınavlar verdiğiniz zamanlarda karakterinizi, kişiliğinizi zank diye böyle belirliyorsunuz. Ve ondan güç almaya başlıyorsunuz. Kedi mi yani? Akvaryumdan içiyor. İbneye bak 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 amına.
Bayağı iyi yapmış bu arada. Hani geçtim şey kısmını. Kurgu çok iyi. Şu video 200 izlenmiş arkadaşlar. 200 izlenmiş. 255 izlenmiş. Lan!
<laughs> Next. Vay be. Oğlum bilmediğimiz neler var acaba YouTube'da ya. Eymen Şahin <laughs> kardeşim. Hani dümdüz alıp sadece animasyonları çakmamış, bir de kurgu yapmış.
Gel ya amına ben kıza yürüyorum, beni isterse bilmem ne olur falan değil. Ulan ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam falan derken hani ilk gün böyle şey dedim, unuturum giderim lan ne olacak amına, aşk dediğin nedir falan diyorum, böyle trollüyorum kendimi. Ama öyle olmuyormuş.
F5 atacağım.
Öyle olmadı, aksine daha da alevlendi mi artık o kontrol edemiyorsun işte onu. Böyle bir şey oldu ve öyle bir arada kaldım ki. Kız zaten benim sevgilim değil, bir şey değil. Sadece duygularımla hareket ediyorum. Bir yanımda en yakın arkadaşım ilk defa...
Dur yenileyim.
Oh.
<laughs> İyi 1300'e çıkmış var. <laughs> 467 diyorum. Lan bilmediğimiz ne video